Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni videodayız. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, biliyorsunuz şu an Türkiye'mizde hava şartları pek de güzel değil. Her yerde dondurucu soğukluklar var. Şimdi her yere kar yağdı. Sıra Konya'ya geldi. Şu anda Konya'da baya baya bir kar yağıyor. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Bir dışarı gideceğiz. Bir bakalım nasıl bir şey arkadaşlar. Hava durumu. Bugün ben gece yatarken bir baktım, sabah kalktım, her taraf kar olmuş. Bakalım nasıl bir şey. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi dışarı çıkıyoruz artık. Şimdi zaten anlamışsınızdır havayı. Evet. Şu inşallah hasta olmayız. Karın yaklaşık 15 santimetre falan. Baya baya bir kar var. 15-20 santimetrelik bir kar. Hatırlıyorsanız bir geçen bir video yapmıştım. Konya'da kar diye. Orada da çok kar yağmıştı. Şimdi yine onun kadar oldu. Bakalım kaç gün kar duracak. Görüyorsunuz dışarı. Aa, ağacımız kırılmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yamulmuş. Şimdi arkadaşlar buyurun gelin, dışarı çıkıyoruz. Kapıyı ana nereye kadar görüyorsunuz arkadaşlar, şu kadar kalında kar. Şimdi ilk çıkışı ben ayağım kayboluyor arkadaşlar. Ayağım kayboluyor. Hadi bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü var şurada. Arkadaşlar. Bak şeylerin altında kalmış, karların altında kalmış. Ve arkadaşlar donma da var gördüğünüz gibi. Taş gibi donma. Üstü kar, altı don. Aynısı buralarda da olmuş. Buralar don olmuş. Şöyle biraz oturalım, kayalım. Ah. Devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam edelim bakalım. Taş var, taş. Taşa takıldım. Kocaman bir taşa çarptık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. İnşallah sağda.
Artık bu ağaçları da üstüne karlarını almalıyız. Yoksa gördüğünüz gibi kırılıyor. Anam gözüm. Evet, karın kalınlığı gördüğünüz kadar işte böyle. Bayağı bir kalın. Hadi arkadaşlar biraz böyle yapalım. Nice. Aynısını buraya da yapalım. Ana. Buraları da yapalım bakalım. Güzel arkadaşlar. Bazen böyle kar yağması iyi olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bembeyaz. Güzel. Geceden beri yağıyor. Bugün de yağabilir. Ve bütün her yere sular doluyor. Aha gelin bakın bu arkadaşlar. Suya. Bakın. Türkiye'mizdeki kötü hava şartları bizi böyle etkiliyor. Sular dolmuş. İçi dolmuş. Ondan sonra gelin arkadaşlar. Görüyorsunuz şurayı. Bakın. İğne gibi. Görüyor musunuz? Şöyle bakın burada bütün sular donmuş. Bütün sular donmuş. Bütün. Taş gibi. Bazı şeyler karın altında kalmış. Gözükmüyor. Havada -6'dan başlayarak -15'lere kadar gidebiliyor. Ah ne güzel. Şöyle bundan ne güzel kardan adam yapılır. Ama kar yumuşak. Biraz daha yağsa daha iyi olur. Gördüğünüz gibi buralar donmuş her yer. Her yer donmuş. Hayvanlarımızın suları bile donuyor. Kümesler falan donmuş. Şimdi gördüğünüz gibi sular donmuş. İçecek suları doğru düzgün yok. Evet. Şurada su donmuş. Gördüğünüz gibi. Sular donuk. Evet, devam edelim.
Her yer karın altında kalmış. Kar da bayağı bir kalın. Buraları artık ağaçlar arasında temizlemeliyiz. Aksi takdirde kırılabilir. Ağaçların hep dalları. Gördüğünüz gibi tepeler çok tehlikeli. Ben tam yeni başına böyle kimse. Türkiye'nin her yerine yağdı kar. Sıra gelmişti Konya'ya, Konya'da yağdı. Evet, gördüğünüz gibi evet, buz da var arkadaşlar aynı anda. Şunlar buz gördüğünüz gibi. Karışık işte. Soğuklukta her şey oluyor. Burası bayağı bir ince haliyle. Şimdi gelelim. Gel bir geri aşağı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, hava şartları böyle. Buradan Türkiye, Konya'dan dışarı çıkış falan yasak. Her yerden yasak arkadaşlar. Yani Türkiye'ye geri gelemiyorsunuz da gidemiyorsunuz hava şartları yüzünden. O zaman bir Adana, Antep öyle yerlere gidelim dedik. Hani oralar sıcak ya. Oraya gidelim, Urfa'ya gidelim falan dedik. Orası da karların altına kaldı. Millet 17 saat falan arabada duruyor. Bizim de işte gidemiyoruz artık hava şartları yüzünden. Çünkü Türkiye'den, Konya'dan çıkış yasak arkadaşlar. O zaman işte artık hava şartları düzelene kadar artık burada duracağız. Hani biliyorsunuz okullar tatil. Artık biraz evde duracağız. O bir haftada belki bir yere. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.